Amerika Birleşik Devletleri'nin bir terör örgütü olan Y P G ile işbirliği yapmak yerine yaklaşık yetmiş yıldır NATO üyesi ve müttefiki olan Türkiye işbirliği, işbirliği yapması gerekirdi. Bunu bekliyoruz. A B D'nin kendi içinde de Y P G ile işbirliği yapılmasının ve Y P G'ye silah verilmesinin yanlış olduğu ve doğru olanın müttefiklerle birlikte hareket edilmesi gerektiği dile getirilmeye başlanmış bulunuyor geçtiğimiz günlerde yoğun bir şekilde. Burada bir kez daha ifade etmek istiyorum ki asil milletimizin, gelecek nesillerimizin güven içerisinde yaşaması için kırk yıldır ülkemizin enerjisini tüketen terörü bitirmekte, halkımızı terör belasından kurtarmakta kararlıyız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'taki sorunların da diyalog yoluyla çözülmesi gerektiğine inanıyor ve bunun için gerçekten gayret gösteriyoruz. Bu çerçevede komşumuz Yunanistan'la olan görüşmelerimiz devam ediyor. Tüm yapıcı yaklaşımlarımıza rağmen maalesef bir takım olumsuz açıklama, eylem ve tacizlerle de karşılaşıyoruz. Bu tehdit dili ve tacizleri kabul edilemez ve meseleye hiçbir yere götürmez. Tehdit dili, provokasyon ve gerilimi artırıcı girişimlerin yanı sıra silahlanma gayretlerinin en büyük zararının da Yunan halkına olacağı görülmelidir. Silahlanma gayretlerinin en büyük zararının da Yunan halkına olacağı görülmelidir. Malumunuz Ege'de bilimsel araştırma yapan Çeşme gemimize Yunan F on altıları tarafından bir tacize bulunuldu. Tabii buna ilişkin gerekli cevap ilgili arkadaşlarım tarafından verildi. Unsurlarım tarafından verildi. Bu tutumun iyi komşuluk ilişkilerine uygun olmadığını bir kere daha burada ifade etmek istiyorum. Ayrıca Yunanistan, Türkiye ile problemlerini Türkiye Avrupa Birliği veya Türkiye Amerika Birleşik Devletleri problemi haline getirmeye çabalıyor. Bu durum ne hukuki ne de ahlaki. Son dönemde yaşanan gelişmeler dikkate alındığında ülkemizin savunma sanayine tüm ülkelerden daha çok önem vermesi ve bu alanda güçlü olması gerektiği açıkça görülmektedir. Dışarıdan satın aldıklarımız dahil yerli ve milli silah sistemlerimizle ordumuzun imkan ve kabiliyetlerini her geçen gün arttırmaya çalışıyoruz. Ülkemize yönelik artan risk ve tehditler karşısında hava savunma sistemlerinin temini bir zorunluluk haline gelmiştir. Bu kapsamda Amerika Birleşik Devletleri'nden Patriot, Fransa, İtalya'dan SAMP-T almak istedik ancak bu çeşitli nedenlerle mümkün olmadı. Bunun üzerine istediğimiz şartları sağlayan Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemlerini satın aldık, tedarik cihetine gittik. S dört yüz milli bir meseledir. Türkiye bu tercihiyle egemenlik hakkını kullanmıştır. Türkiye'nin son on yılda Patriot alımı konusunda fırsatı olmasına rağmen S dört yüz almayı seçtiği yönündeki ifadeler gerçeği yansıtmamaktadır.
on yıl boyunca Amerika Birleşik Devletleri tarafına sunulan tekliflerimizde vurguladığımız teknolojik işbirliği, erken teslimat ve uygun fiyat beklentilerimize yeterli ve uygun cevaplar alınamamıştır. Problemlerin çözümü için muhataplarımıza yazdığımız mektuba da henüz yanıt verilmemiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nin teknik anlamda kaygısını ele almaya hazır olduğumuzu da defalarca belirttik ve ısrarla şunları söyledik. S dört yüz savunma sistemi tehdit ve tehlikeye karşı ihtiyaç duyulduğunda kullanılır. Türkiye'ye karşı bir taarruz niyeti yoksa kimse zararı yok. S dört yüz savunma sistemi tehdit ve tehlikeye karşı ihtiyaç duyulduğunda kullanılır. Türkiye'ye karşı bir taarruz niyeti yoksa kimse zararı yok. NATO üyesi bazı ülkelerde Rus menşeli sistemler, çeşitli sistemler, S üç yüz nasıl kullanılıyorsa biz de S dört yüzü aynı şekilde kullanabiliriz. Amacımız ülkemizin ve seksen dört milyon vatandaşımızın füze ve hava savunmasıdır. S dört yüzü NATO sisteminden bağımsız, müstakil olarak kullanacağız. Bunu birçok defa söyledik. Teknik çözümler mümkün. NATO'nun da dahil olabileceği ortak çalışma grubu teklifimiz masada, biz görüşmeye hazırız. S dört yüz meselesi üzerinden ülkemize F otuz beş başta olmak üzere bir takım kısıtlamalar uygulanması müttefiklik hukukuna uygun değil. Bunun altını çizmek istiyorum. Türkiye NATO'nun ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güçlü ve stratejik bir müttefikidir. A B D ile hem iki ülkenin hem NATO'nun hem bölgenin ve dünyanın yararına ortak yapabileceğimiz işler olduğuna da gerçekten inanıyoruz.